Hafız sayısı dört müydü acaba? İslam'ın ilk yıllarında evet bir ayet ezberleyip, mesela La ilahe illallah ezberleyip hemen tebliğ için uzak diyarlara açılanlar vardı. İşte mesela Antonio Banderas'ın on üçüncü Savaşçı e, filminde mesela bu işlenmişti. E, bunun benzeri birçok şey yaşanıyordu. Namaz bile daha tebliğ edilmeden insanlara, insanlar İslam'ı anlatmak için hiç vakit kaybetmeden uzak diyarlara gitme emri aldılar. Ashab-ı Suffe denilen doksan yüz yirmi rakamı değişen peygamberin Mescid-i Nebevi, bugünkü Mescid-i Nebevi hanesinin avlusunda genelde yoksul insanların ama tabii yoksul olmayanların da katılabildiği bir topluluktu Ashab-ı Suffe ve bunlar içerisinde hafız yetiştiriliyordu. Yani Kur'an ayetleri geldiğinde ezberleniyordu. Hafızların yetişmiş olması ve bunun sadece dört olduğuna inanmamız ne kadar akıl kârıdır. Maalesef herkes hem Müslüman camiada hem e, ateist camiada ya da başka inançlardaki insanlar hep bu olumsuz olan aktarılan hadisleri seçiyorlar. Şu an sadece o dönemden bu döneme aktarılan hadisler görüyoruz. Yüzde yüz sahihliği konusunda bir şeyler söyleniyor olabilir. Ama hadislerin içerisinden sadece olumlu olanlar, olumlu sözler Hazreti Muhammed'in ahlakına uygun düşüyor. Huneyn Savaşı'nda yetmiş hafız şehit oluyor. yetmiş kadar hafız şehit oluyor. Demek ki sadece peygamber hayattayken dört tane hafız yokmuş. Yani bu dört hafızın ikisi sonra inkara düşmüş de sonra bir tanesi yine terörize olan Müslümanlar tarafından korkutularak tekrar İslam'a çekilmiş. Bunlar en uçtaki insanların sadece içinde tiksinti uyandıracak şeyler. Peygamberimize peygamberlik geldiğinde Hazreti Ali evlatlık olarak verilmişti. Yani evlatlık gibi himayesine verilmişti. on yaşındaydı. Ve peygambere, peygamberlik geldiğinde ilk iman edenlerden. O zaman şu soruyu soracağız. Çocukluk arkadaşı olan Hazreti Ayşe'nin yaşı. Evet. Peygamberimiz elli iki yaşındayken yirmili yaşlarındaydı ki eşi olarak değil, e, haram olmaması konusunda, bir evde bulunabilmesi konusundaki her gün onun yanında bulunmuyor.
Bu davalar öyle mesela insanların inancı bile bir seferde olan şeyler değildi. Kur'an-ı Kerim'in orijinalliğine geldiğimizde, evet dünyanın değişik yerlerinde işte Özbekistan'dan İngiltere'sinde Kur'an-ı Kerim örnekleri, İstanbul'da da Kur'an-ı Kerim örnekleri var. Ama bunların tabii ki tüm sayfeleri yok. E zaten sayfası tam olanların da çoğunun e, biz Cengiz Han tarafından <laughs> ırmağa atıldığını biliyoruz. Ama şu bir gerçekti ki zaten usul sadece kitaplar üzerinden ilerlemiyordu. Hafız öğretmenler tarafından ilerliyordu. Onlar yine hareke ve makam usul anlamında yedi makama haiz olabilmeleri için üzerindeki hareket eden işaretlerle Arapçadan ayrılan bir musikiye sahip oldu. Zaten öyleydi ama daha sonraki nesillere bunu aktarmak adına o harekeleri, işaretleri koyarak bir musiki elde ettiler. Yani aslında zaten var olan musikiyi insanlara aktarmak için o harekeler. Bu yönüyle Kureyş Arapçası olan Kur'an diğer Arapların da okuyabilmesinde bazen zorluk yaşadığı bir hal almış oldu. Yani e, indirilen Arapça olarak diyorum. Peki geldiğimizde hafızlar harekesinden vesairesinden zaten sayfa sayfa yazıp insanlara aktarıyor. Topluluklara öğretiyorlardı. Hafızların sayısı on binlerce Müslümanın içerisinde dört tane olması demek, bu sadece insanların kalplerini İslam'dan soğutmaya yönelik sözler. Buna da gerek yok. Çünkü zira evrimin de e, içerisinde elli yıl boyunca bir kafatası olarak inanılan bir evrim kafatası var. Yani buna da <laughs> gerek yok ki bilim kimin elindeyse boruyu da o öttürüyor şu an. Yani bilim derse ki bu karınca aslında bildiğiniz gibi değil, geceleri yılana dönüşüyor, yüzde yüz kanıtladık dese yani inanmak zorunda mıyız? İşte bilimin de dogmatik baskıları var. Bu konularla ilgili daha sonra video hazırlayacağım. Orada tekrar inceleriz. Kur'an-ı Kerim'in orijinalliği sadece yazılı tarihi eserlerde değil, aktarıla gelen hafızlarda. Neden bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz yıllarında tam sayfa olarak ulaşmış ve müzelerimizde bulunan Kur'an-ı Kerimlere bakmıyorsunuz? Onlar farklı mı? Hatları da e, yine birbirinden güzel. O yarım yamalak kalmış olan sayfalar da dahil hepsinin hattı gerçekten harika. Bu arada yumurta akı üzerine yazıldığı için mürekkeplerdeki ince olan harekeler ve ayet e, harflerinin uçları silinmiş. E, bazı eski bin dört yüz yıllık Kur'anlarda yani Bir de aralık veriyorlar. İşte mesela diyorlar ki beş yüz altmış yılıyla altı yüz seksen yılı arasında denk düşüyor. Yani peygamberden önce gelmiş o zaman demek. Yani lütfen <laughs> bu konulara çok böyle yaklaşmayalım. Gerek yok. Peygamberin geldiği dönemde sadece bir tebliğ yapmıyor. Her anında bir mucize gerçekleşiyor. Zaten inanan insanların veya inanmayan müşriklerin sebepleri var. İnanan insanlar evet, Hazreti Ebu Bekir'den tutun diğerlerine, onların görebildiği, gördüğü, gerçekleşen olaylar var. İşte bir ağacı çağırdığı zaman yanına gelmesi, süt vermeyen, sütten kesilmiş bir koyunu sağması, konuşamayan bir çocuğa ben kimim dediğinde sen Allah'ın Resulü demesi. Bunu gördükleri için Müslümanların imanı hem Müslüman olanlar var hem de Müslümanların imanı kuvvetlenirken müşrikler neden inanmıyor? Müşrikler sihirbaz diyor, kandırıyor diyor. İşte bugün diyecekleri şey diyor, ayarlamış diyor. Gerçekten göğü yarsak, size oradan bir şeyler göstersek illüzyon yaptınız dersiniz diyebiliriz inanmayan insanlara. Çünkü öyle diyecekler. Hadi Hazreti Musa'nın kavminde şu kesilmesi istenen inek meselesi vardı ya. Hani diyorlardı ey Musa nasıl bir inek olacak, rengi ne olacak, işte bilmem boynuzu nasıl olacak, kuyruğu nasıl olacak. Sürekli Hazreti Musa Allah'a soruyor işte rengi ne olsun, boynuzu ne olsun, kuyruğu ne olsun. En son Allah ne diyor? Neredeyse kesmeyeceklerdi. Zaten inanmayacaksan, görsen de sen sihir dersin. Birkaç kişinin keşfen yaşadığı şeyler varken yüzde milyon kere imanı daha kuvvetliyken insanların, ki bu süreç içerisinde bugüne kadar çok defa insanlar aynı anda toplu halde çok şey yaşadılar. Ve bugün geldiğimiz noktada da o yüzden vazgeçilmiyor bu dinden. Neden hala ne evrime inanılmıyor? Neden hala Allah'a inanılıyor? Sorularının sebebi bu. Ee, bir de müşrikler neden inanmadı? Ee, Hazreti Ali bir gün Ebu Cehil'e soruyor yani bu konuyu. Gerçekten Hazreti Muhammed için soruyor. Muhammed'in peygamber olduğuna inanmıyor musun? İnanıyorum. Biliyorum o Allah'ın peygamberi ama niye o? Neden ben değil? İşte Allah'ın gözünde Hazreti Adem'in en güzel mahluk diyerek seçtiği Hazreti Adem'in secde edilmesi hadisesindeki kibrin aynısı. Şeytanın kibrinin aynısı.
Ben ondan daha üstünüm. Niye ona secde edeyim? Aynısı işte Hazreti Muhammed'in e, Ebu Cehil'le olan meselesi. Biraz böyle yorgunum, hastayım. O yüzden daha iyi şartlarda ve bunların da bu arada çok konuşulduğu için kaynak göstermeye gerek yok. Zaten aynı şeyler konuşuluyor. Önemli olan burada bugün sizin akıl sahibi olarak bir şeyler yapmanız. Mesela en uçtaki kötü şeyleri almak e, nasıl olur biliyor musunuz? Şöyle olur. Platon diyor ki yağmurlar diyor okyanusların kayaya vurduğunda sıçrayan sularından oluyor diyor. Aristoteles diyor ki, hatta dur ben bunu şeyle anlatayım. Bir hikayeyle anlatayım. Çok seviliyor bu hikayeler. Bir gün Aristoteles ve Kant uçurum kenarında bir ağaca yaslanmış oturuyorlardı. Derken yanlarından bir çocuk geldi koşarak, sonra fren yaptı ama duramadı ve uçurumun kenarındaki bir ağaca tutunarak sallanmaya başladı. Kant hemen kurtarmak için ödev ahlakıyla çocuğa yardım etmek istedi derken kaydı ve bir dala da tutundu. Aristoteles bir çubuk yardımıyla Kant'ı çekti ve kurtardı. Ve çocuğun eline vurdu, çocuğun düşmesini sağladı. Aristoteles'e Kant sordu. Neden böyle yaptın? Aristoteles de dedi ki, benim inancıma göre nüfusun kontrol altına alınabilmesi için gerekirse anne karnındaki çocuklar da düşürülmeli ve ona isterse kürtaj yapılmalıdır dedi. E, bu da Aristoteles'in en uç fikirlerinden birisi. Doğru mu şimdi? Mesela Thales'in bir sürü güzel şeyi varken bu da en uç olanı. Platon'un da en uç olanı. Kant'ın da şöyle bir hikayesi var. Bir gün bir adam evde otururken kapısı çalar. Kapıyı açar. Bir kadın gelmiştir. Kadın der ki, lütfen bana yardım edin. Peşimde bir adam var ve beni yakalarsa öldürecek. O da içeri alır kadını. Sonra bir adam gelir ve kapıyı çalar. Tabii ki ev sahibi kapıyı açar. Adam der ki soluk soluğa, bir kadın gördünüz mü? Kant'a göre o anki deneyim önemli olduğu için doğruyu yapmak gerektiğinden adam şöyle der. Evet, kadın içeride. Ve gelen adam içeri girer, kadını öldürür. İşte bu da Kant'ın bozuk ödev ahlakı ve süreç çalışması. Deneyimler, deneyimler. Yani hepsini böyle mi almamız lazım? Görüşmek üzere sevgili dostlar.